Ey yüzlüleyimne şeydani Bismillahirrahmanirrahim. El hakümü kasuru, Hatta zürtümül mekbiri, Kelleh sefet alemünü Sümme kelleh sefet alemin, Kelleh alev talemune ilmel yekini, Leteravuneli cehim, Sümme leteravünneha ha aynel yekini. Sümmeletüs tüselünne yeme izini anin ne'im Bismillahirrahmanirrahim İnne ağdayna kelike vüser Fesalli li rabbike ve İnne şaniyeke kehvele ebter Sadakallahu Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel ve elhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şümezzana ve erham bi hürmetil fatiha